Koronavirüs krizinde geri planda kalan Avrupa Birliği özellikle İtalya, İspanya ve Fransa'da eleştiri oklarının hedefinde. Eleştirilerin temelinde Avrupa Birliği'nin krizin Avrupa'daki merkezi olan İtalya'ya zamanında yardım yapmadığı inanışı yatıyor.
Avrupa Birliği ülkelerinin zamanında ve yeterince İtalya'ya tıbbi malzeme yardımında bulunmadıkları doğru. Hatta Fransa ve Almanya gibi ülkeler tıbbi malzeme ihracatına ilk zamanlarda yasak dahi koydular. Bu yasak kalktığında ise virüs İtalya'da tamamen yayılmıştı.
Avrupa'dan beklediği yardımı alamayan İtalya yardım için Çin, Rusya ve Küba gibi ülkelere başvurdu. Pekin, Moskova ve Havana bu çağrılara derhal olumlu yanıt verdi. Kübalı doktorlar Milano Havalimanı'nda alkışlarla karşılandı. Rusya ve Çin İtalya'ya yardımı propaganda amaçlı kullandı.
Çin kendi topraklarından çıkan bu koronavirüs krizini şimdi siyasi ve diplomatik kazanıma dönüştürmeye çalışıyor. Öyle ki bu politikası şimdi maske diplomasisi olarak adlandırılmakta.
Peki Avrupa Birliği kurum olarak nerede hata yaptı? Çin'de Aralık'ta ortaya çıkan koronavirüs Avrupa'da resmi olarak yirmi beş Ocak'ta tespit edildi. Ancak Avrupa Birliği Mart başlarına kadar hiçbir seferberlik başlatmadı. Sağlık konuları devletlerin yetki alanı gerekçesiyle üye devletlerin kendi başlarına hareket etmesine göz yumuldu. Üye devletler birbirine danışmaksızın sınırlarını kapatmaya başladı. Birliğin inşasının iki temel direği olan serbest dolaşım ve ortak pazarın işleyişi aksadı. Üye devletler arasında koordinasyon sağlanamadı. Avrupa Birliği devletleri alınacak ekonomik önlemler konusunda da tam olarak anlaşamıyor.
Koronavirüs krizinin sağlık boyutu sonrasında bir de ekonomik ve siyasi boyutu olacak hiç şüphesiz. İşte o vakit geldiğinde Avrupa Birliği içinde hararetli tartışmalar yaşanma olasılığı bir hayli yüksek.
Alla fine del tutto dovremo chiedere conto a chi ha fatto cominciare tutto e ha perso settimane colpevolmente nel
İtalya'nın aşırı sağcı lideri Matteo Salvini, virüs sonrası Avrupa ile hesaplaşmaktan ve gerekirse Brüksel'e veda etmekten söz ediyor. Fransız aşırı sağcı lider Marine Le Pen'e göre ise koronavirüs krizinin ilk kurbanı Avrupa Birliği'nin kendisi.
Nous accueillons ce résultat avec joie.